Merhabalar. Bugün sizlere Adolf Hitler'in iktidara yükselişi hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Almanya'da Eylül 1919'da Adolf Hitler'in daha sonra Alman İşçi Partisi olarak bilinen siyasi partiye katılmasıyla Hitler'in iktidara yükselişi başladı. 1920'de partinin ismi Nazi Partisi olarak bilinen Nasyonal Sosyalist Alman İşçisi Partisi olarak değiştirildi. Hitler anti-Marksistti ve Weimar Cumhuriyeti'nin savaş sonrası demokratik hükümetine ve Versailles Antlaşması'na karşıydı. Aşırı milliyetçiliği ve aynı zamanda antisemitizmi savunuyordu. Hitler, Reichstag'ın o ay 1933 yetki kanunu kabul etmesinden sonra Mart 1933'te iktidara geldi ve genişletilmiş yetkiler aldı. Cumhurbaşkanı Paul von Hindenburg bir dizi parlamento seçimleri ve ilgili arka oda entrikalarından sonra 30 Ocak 1933'te Hitler'i şansölye olarak atadı. Yetki kanunu acımasızca ve otoriterce kullanıldı. Hitler bundan sonra diktatörlük yetkisini kullanabileceği imkana kavuştu. Hitler partinin ilk yıllarında önemli bir yere yükseldi. Çok iyi bir hitabet yeteneğine sahip biri olarak partiden ayrılmakla partilileri tehdit ettikten sonra partinin yeni lideri oldu. 1923 Kasım'ındaki Birahane Darbesi ve Kavgam adlı kitabı Hitler'in izleyici kitlesini genişletti. 1920'lerin ortalarında parti, Hitler'in konuşmacı ve organizatör olarak katıldığı seçim savaşlarına katıldı. 1920'lerin sonları ve 1930'ların başlarında Naziler, Reichstag'daki en büyük siyasi parti olmaya yetecek kadar seçim desteği topladı. Ve Hitler'in siyasi keskinliği, aldatıcılığı ve kurnazlığı partinin çoğunluk olmasını dönüştürdü. Ancak parti 1933 yılındaki Weimar Cumhuriyeti'nde etkili yönetim gücüne sahip oldu. Naziler iktidara geldikten sonra iktidara yükselişlerini çevreleyen bir mitoloji yarattılar. Ve bu makalenin kapsamına kabaca karşılık gelen dönemi ya mücadele zamanı ya da mücadele yılları olarak tanımladılar. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacı sulayın.